Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size bir maniyle başlamak istiyorum. Kese içinde cevizim. Hazır oldu çeyizim. Alacaksan al beni. Ayvaya döndü yüzüm. Hadi gameplay'e geçelim. Ya ölmedi. Ama kilimi mi çaldın sen? Ama hayır kanka. Sonsuzluk teşekkür ederim. Kesene bereket. Ya kanka bak bunu yapmayın işte. Bak benim killerimi çalmayın ya. Yazık günah değil mi lan? Ben onları vurana kadar neler çekiyorum. Tamam geleceğim oralara. Oralara geleceğim. Şu bir tane de kask bulsaydım. Sonsuzluk teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sonsuzluktan üç tane yirmilik sandık geldi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Oy! HİLDA ya. HİLDA neler yapıyorsun kızım? Sakin ol. Sakin ol bebeğim. Bebeğim ha iyi lan, tek kişi kan bebeğim bebeğim derken biri gelip vuruyormuş. <laughs> Ağlarım. Yeter ulan yeter. Biraz da biz win alalım ya. İnşallah alırız. Bir şey söyleyeceğim. Bu tarafta biri daha vardı. Bianca teşekkür ederim takip için. Hoş geldin.
Öldük mü lan? Senin ismine tüküreyim emi. İsmine bak, terbiyesiz herif. Aldık onu. Diğeri nereye gitti abi? Diğeri gitti mi? Kaçtı mı yani? Kaçmamış. Kaçmamış. Bu muydu ki? Bu muydu ki acaba o? İyi, güzel güzel. Şöyle ekranlara çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Yeni gelenler hoş geldiniz. Like lütfen. Like like like. Like atalım. Takipler için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Aa, bunda da M G varmış. Demek ki drop'u almış bu. Biz emin miyiz ya bu adamın bu olduğuna? Biri geliyor. Adam bot kıyafeti giymiş. Rush atıyor. Görüyorsunuz değil mi? Takipler için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar destek olmak için yayını beğenebilir. Beni takip edebilir. Takip ettikten sonra bir jetonluk beni sevden atabilirsiniz. Bakın sandıklarımız geliyor. Daha açılmamış sandıklarımız var. İçlerinden çıkan bir jetonla beni sev atabilip, atabilir ve beni, bana destek olabilirsiniz. Bir de konuşabilsem. Konuşamadım. Allah, bu ne lan? Kaç kişi var orada?
Tamam, aldık onu da. Diğeri. Abi niye herkeste M G var peki? Niye herkeste M G var? Anlayamadım ya. Bedava mı dağıtıyorlar bunu? Ah be kankam. Hepsi boş mu çıktı? Bir dahaki sefere. O altı x tamam. Okey. altı x iyi oldu. Adamların buraya neden geldiğini hiç anlamadım. Kanka çok kişi var ya, boş çıkabilir ya. O yüzden sıkıntı etmeyin yani. Yo, otoclicker kullanan yok ya. Arkadaşlar şöyle ekrana çift tıklayabilir miyiz? Ekranlara bir çift tıklayabilir miyiz? Yalnız o motor normal bir motor değildi. Orada bir adam var. Sonradan fark ettim adamı. Hii, canı çok az. Kaçtı. Can basımı. Diğeri kaldırmaya gitti galiba. Bot atmanın cezası mı var? Ne botu ya, anlamadım ki. <laughs> Ne botu anlamadım ki. Ne botu atılıyor onu anlamadım. Evet çağırdı. Oo, kaç kişi geldi lan? Kaç kişi geldi? Kaç kişi çağırdı o? Ha tamam, benim vurduklarımı geri çağırmış.
Tamam, onu da aldık. Bir kişi daha olması lazım. Yok mu? Diğeri nerede? Ha, burada. Tamam, bunu da aldık abi. Arkadaşlar ekranlara çift tıklayabilir miyiz? Bir de takip etmiyorsanız takibinizi alırım. Oo, o neydi kız? Hadi bakayım. Şunu bir basalım. Bedava mı dağıtıyorlar M G'yi ya? Hem sağımda var hem solumda var adam. Önümden biri daha geliyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Adamını kaldırıyor ya. Şöyle bir şey yapsam peki. Bir düşünce. Ben kaçar. See you later. See you later. İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Şu an iyi olmayabilirim. Ee, arkamda adamlar var. Öleceğiz geri zekalı ya. Ya hayır ya. Ya hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh. Allah'ım. Mermim kalmadı. Allah'ım lütfen loot bulayım bir yerden. Ne olur loot bulayım. Ne olur.
Abi bir kişi kaldı ama. Allah'ım sana şükürler olsun. Adam evde. Görüyorum.
We're the best.
Aldık o win'i! Aldık o win'i! Çok şükür be.